Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Es-sadisu derken yani mevkuf olarak mevkuf olup da merfu hükmündeki olan hadislerden bahsediyorduk. Altıncı kısım kavlu tabi'i, tabiinin sözü, daha femen dunehu, bir de tabiinin daha alt tabakalarından inde zikri sahabiyi, sahabe-i kiramı zikrederken ne diyorlardı? Yerfa'uhu ev yerfa'u el hadise ev yenmihi ev yebluğu bihi ev yervihi ev ravahu ev rivayeten fe inne zâlike kullehu, bunların hepsi lehu hukmul merfu'i, merfu hükmünün, merfu hadisin hükmü vardır bunlar için. Kâlel hafizul Irakiyyu ve kavluhum, onların sözleri yerfa'uhu yebluğu bihi rivayetun yenmihi ref'un fentebih. Bunlar mevkuf olsa da merfu hükmündedir. Uyanık ol, meseleye vakıf ol. Misalu zâlike mâ ravahu el-Buhariyyu. Bunun örneği de şudur diyor. İmam-ı Buhari Hazretleri rivayet etmiş. An İbn Abbas radıyallahu teala anhuma eşşifâ'u fî selâsetin <clears throat> şifa o dönemde Hazreti Peygamber açıklarken şu üç şeyde şifa vardır derken tabi burada şu anlaşılmasın, yani sadece şifa buradadır, bunların dışındaki herhangi bir şeyde şifa yoktur, o manada değil. Evet, ondan bedel şerbeti aselin, yani bal, hakiki bal ama sahte olmayacak. Hakiki bal şifadır. Ve şertati mihcemin, hacamat yapmakta şifa vardır. Ve keyyeti narin, bir de dağlamakta şifa vardır. Refa'a el hadise, hadisi merfu olarak zikretti.
Seydam bu dağlamak dediği yaralar için mi?
Yok yani herhangi bir yeriniz ağrıyordur, ne bileyim bir romatizmanız var veyahut da başka bir şey var.
Hmm.
Onu sıcak bir şeyle, tamam mı? Sıcak bir şeyle dağılıyorsunuz. O bölgeyi sıcak su olabilir, sıcak bir yani bezi ısıtıp oraya koyabilirsiniz vesaire.
Hmm.
Rava Malikun fil Muvatta'i, İmam Malik Hazretleri Muvatta'da rivayet etmiş an Ebi Hazım an Sehl ibn Sa'din ennehu kal kânen nâsu yu'marûne, insanlar emrolunuyorlardı en yed'a er-raculu yedehul yumna ala zira'ihi el yusra fi salati. Biraz selefi kardeşler bu tür yani namazda ellerini böyle bağlarlar Yasin. <clears throat> Yani sağ elini sol elinin böyle bizim gibi bilekte değil de biraz daha nereden tutarlar?
Kollarından tutarlar. <clears throat> Kale Ebu Hazım la a'lemu, bilmiyorum, illa ennehu yenmi zâlike, yani bu hadisi merfu olarak zikrediyordu İmam Malik. Kale Malikun yerfa'u zâlike ve yeltahiku bizâlike, buna iltihak evet olur. Ma izâ kîle inde zikri sahabiyyi, sahabe zikredilirken kâle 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 dersek yani Hazreti Peygamber demek istiyordur. Fefailu kâle es-sâni huve en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kema zekerehu el-Irakiyyu, Iraki de böyle demiştir. Ve messele lehu bima ravahu el-Hatibu bisenedihi, örnek de bunu vermiştir. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu kâle kâle. Yani birinci kâle Ebu Hureyre, ikinci kâle Hazreti Peygamber.
Hı hı. İkinci gale Resulullah.
El melâiketu tusalli ala ahadikum ma dâme fi musallahu. Mescitte kaldığınız müddetçe veya evinizde de namaz için ayırdığınız bir yerde oturduğunuz müddetçe veya da bayanlar orada oturur. Oturduğu müddetçe melekler size ne yapar? Dua eder, rahmet okur. Ve emme izâ kâle sahabiyyu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem yerfa'uhu. Sahabi böyle dese, yani Hazreti Peygamber'den duyduk ama Hazreti Peygamber de yerfa'uhu derse fehuve, o nedir? Hadisi kutsidir o zaman.
Hı hı. Fi hukmi gavlihi diye devam ediyor.
Evet, fehuve fi hukmi kavlihi anillahi azze ve celle. Yani hadisi kutsi demektir. Allah-u Teala Hazretlerinden Hazreti Peygamber ne yapıyordur? Rivayet ediyordur. Ve yekunu minel ahadisil ilahiyeti. İlahi hadislerden, yani hadis kutsidir. Ve lehu emsiletun kesiretun. Bunun çok örnekleri vardır. Ve min zâlike mâ câe an Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerfa'uhu diye ekliyor Ebu Hureyre. Ne buyuruyor Peygamber Efendimiz? Allah-u Teala Hazretlerinden naklederekten inne abdiyel mü'mine, benim mümin kulum, indi, benim yanımda bir menzileti külli hayrin, yani bütün hayırlar mesabesindedir. Yahmeduni, bana hamd eder, ve ene enzi'u nefsehu min beyni cembeyhi. Yani böyle ruhunu ne yaparım ben? Kabzederim. O bana ne yapar? Hamd
Eder.
eder.
Neden burada bütün hayırlar mesabesindedir dediği, yani bütün hayırlara müstahaktır gibi mi?
Fehada Yani Müslüman olan, mümin olan bir kul başına ne gelirse, mümin tabii ki olmak şartıyla ne olursa olsun o hayır üzeredir.
Hı, hı. Evet. Onun başına gelen her şey hayırdır.
Evet. Fehâzâ minel hadisi el kutsiyeti. Bu kutsi hadislerdendir. Ve kezâlike kavlu sahabi, <clears throat> sahabi kiramın şu sözü de yine böyledir. Hani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yervihi derse, yani yervihi en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem an rabbihi azze ve celle. Hazreti Allah'tan Peygamber Efendimiz rivayet ediyor. Fe in qile ma es-sebebu el-hamilu lit-tabi'iyyi. Peki ala en ya'dile an kavli sahabiyyi, yani tabiini şuna hamleden, şuna sevk eden şey nedir? Semi'tu Rasulallahi aleyhi ve alihi ve sellem ev kâle Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem ev nahve zâlike. Yani tabiin bu cümleleri niye kullanmıyor da ila kavlihi yerfa'uhu ev yenmihi ev nahvehuma mimma tekaddeme. Niye bu kelimeleri kullanıyor, bu sıgaları, bu lafızları kullanıyor da diğer lafızları kullanmıyor? Fel cevabu an zâlike, buna şöyle bir cevap verilebilir. Ennel esbabe mutaaddidetun, sebepler çoktur. El evvelu en yekune el hamilu ala zâlike, sebep şu olabilir. Talabu tahfifi ve itharul ihtisari, yani hafiflik olsun, kısalık olsun diye yapmış olabilir. Es-sani en yekune ellezî kâle yerfa'uhu ve nahveha şekke fî subuti zâlike. Yani bu hadisin sabit olup olmadığından şüphe ediyor, kesinlik ifade eden sıgayı kullanmıyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fe innehu lev kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lekâne cazimen bi ref'ihi. O zaman kesin merfu olmuş olurdu. Velakin lemme kâne şâkken, burada biraz şüpheye düştüğü için fizalike hadis Peygamber Efendimiz söyledi mi söylemedi mi? Nesebe errefe ile gayrihi, onu başkasına ne yaptı? Nispet etti. Fekale yerfa'uhu ev nahve zâlike. Yani demek ki bu sıgalarda, bu cümlelerde, kelimelerde birazcık daha insan yani kesin merfu bir hadistir dememeli.
Evet.
Es-salisu en yekune zâlike min babil vera'i, yani <clears throat> Biraz daha takva cihetiyle haysu ulime ennel merviyye bil mane fihi hilafun. Yani bu manada rivayet edilen hadiste ne vardır? Bir hilaf vardır. Birazcık daha ne yapıyor? Kişi ihtiyatlı davranıyor.
Hı hı.
Errabi'u en yekune ellezî kâle yerfa'uhu diyen cazimen bi enne sahabiyye edafe el hadise ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yani kesin, yani ne yaptı? Sahabe-i kiram hadisi Peygamber Efendimiz'e nispet etti. Velakinnehu şekke fi sigati elleti semi'a biha, ama hangi sırayla Peygamber Efendimiz'den duyduğunu biraz ne yaptı? O konuda biraz tereddütü var, şekki var. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev kâle en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ev nahve zâlike. Yani hangi cümleyi kullandığını bilemediği için, tam hatırlayamadığı için, kestiremediği için tamam mı Yasin?
Evet Seydam.
Yani o kadar ki ne yapıyorlar?
Hassas davranıyorlar.
Davranıyorlar. Subhanallah. Ev nahve zâlike ke semi'tu en-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ev haddeseni en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve kâne lâ yervi ibdâle lafzin nebiyyi bir rasuli ev nahvihi, yani nebi kelimesini Rasulle, Rasul kelimesini nebiyle veya herhangi başka bir kelimeyle değiştirme şeyini görmediği için, uygun görmediği için böyle bir sıga kullanmıştır. Ev kâne lâ yara ibdâle lafzı semi'tu bi haddeseni ev nahvehu, ya da bu lafızlardan herhangi birinin yerini değiştirmeyi uygun görmediği için böyle yapmıştır. Enne usani, ikinci nevi, ma leyse lehu hukmul merfu'i, bu mevkuf hadisler için ne yoktur? Merfu hükmü yoktur. Ve huve ma ada el vucuhilleti leha hukmur ref'i. <coughs> Bu yukarıdakilerin dışındakilerde onlar mevkuf olduğu gibi mevkuf muamelesi görür.
Hı hı.
Başka yollarla merfu, yani yukarıya Hazreti Peygamber'e dayandırılamazsa bunlar mevkuf olarak muamele görürler. Hukmul mevkufi. Peki mevkuf hadisin hükmü nedir? El mevkufu leyse bi hüccetin ma lem yekun fi hukmil merfu'i. Yani mevkuf hadis Mevkuf hadis kaldığı müddetçe yani Peygamber Efendimizin kelamı olarak ne olamaz? Delil, hüccet olamaz.
Olmaz. Evet.
Ama tabi sahabenin kelamı hüccet olamaz mı? Olur. Ancak Hazreti Ömer'in kelamı Hazreti Ömer'in kelamı olarak bize delil olur. Hazreti Peygamber'in kelamı olarak ne olmaz? Delil
Delil olmaz.
olmaz. Kaide
Selam, özür dilerim. Bir önceki ibareyi tekrar edebilir miyiz? Son.
tamam, yansıt şey Yasin. Bir geri al. Hukmul mevkufu o da mı?
Evet, evet Selam.
El mevkufu, mevkuf hadis leyse bi hüccetin. Yani hüküm vaz etmede, hüküm koymada ne değildir? Hüccet ne müddetçe ama malem yekun fi hukmül merfu'i ama.
Değil değildir. Değildir.
Yani merfu olmadığı müddetçe, merfu addedilen kısımlardan olmadığı müddetçe bize ne olamaz? Delil
Olamaz.
olamaz.
Seydam yani hüccet olması tamamen Resulullah'a bağlı.
Tabii. Hayır bak şey yani demin de söyledim. Yani Peygamber Efendimizin sözü yok.
Yok, hüküm olarak diyorum.
Hazreti Ömer'in mesela diyelim ki bir sözü vardır.
Hı hı.
Değil mi? Mesela Hanefilerde sahabenin görüşü ne yapılır? Bizim için sahabenin sözü, sahabenin hükmü bizim için geçerlidir, bağlayıcıdır. İmam Şafii birazcık daha özgür orada ne yapar?
Evet.
Davranır. Der ki sahabe-i kiramın yani mevkuf olan görüş bizi ne yapmaz? Bağlamaz der. Yani İmam Şafii burada subhanallah yani çok böyle müthiş bir şey söyler yani, tamam mı? Diğer alimlerin böyle cesaret edip söyleyemeyeceğini söylemiştir. İmam-ı Şafii o zaman şey mi yapalım yani, dışlayalım mı? Hayır, ilim adamı böyle olacak. İmam Şafii ne diyor? Kardeşim diyor, Hazreti Muhammed söylediyse aleyhissalatü vesselam beni bağlar. Ama Hazreti Ebu Bekir veya Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali veyahut da diğer sahabeler içtihada dayalı bir şey söylemişlerse o beni bağlamaz yani. Niye? O dönemde onlar öyle bir içtihat gerçekleştirmişler. Bizim dönemimizde ve bizden sonraki dönemlerde de farklı bir içtihat gerekebilir. O dönemin ilim ehli olan kişisi bu Hazreti Peygamber'in dışındaki kişilerin neyinde kalmaması lazım diyor Yasin?
Etkisinde
Kalmaması lazım. Yani Seydam burada aslında bir nevi vahiy ve içtihat ayrımı mı yapıyor?
kalmaması. Tabii. Aynen. Yani bak,
Yani ben şunu sor dedim aslında, bizim okuduğumuz bu önümüzdeki metinde hüccet derken Resulullah kastediyor.
yok. Yani İmam Malik de zaten öyledir. İmam Malik Hazretleri sadece Peygamber Efendimizin kabrini işaret ederekten
Evet.
Hazreti Peygamber'in dediği ala ra'si vel ayn'dir. Ona itiraz edilemez. Diğer kim ne söylediyse kabul de edilebilir, red de edilebilir.
Evet.
Ölçü bu.
Yani vahiy ve içtihat farkı meselesi yani.
Aynen. <clears throat> Kaidetun bir kaide veriyor. İzâ taarada er-ref'u vel vakfu. Diyelim ki iki tane hadisimiz var. Birisi merfu, birisi mevkuf ve bunlar çarpıştılar, çakıştılar. Bi en yerfa'a sikatun hadisen ve vakafahu sikatun gayruhu fel hukmu lil ref'i. Biz o zaman merfu hadisi kabul edeceğiz. Niye? Li'ennehu musbitun lirref'i. Çünkü ikisi de sika, ikisi de güvenilir. Birisi merfuluğu ne yapıyor? İspat ediyor. Ve gayruhu, diğeri ise imma en yekûne nafiyen ev sakiten. Diğeri ise ya nefediyor merfulu veya da sukut ediyor.
Hı hı.
Vel musbitu mukaddemun aleyhima. İspat eden, nefeden ve sakit, sukut eden kişiye ne yapar? Takdim eder. Demek ki eğer ref ediyorsa demek ki onun bir bildiği bir şey var. Yani bu bilen diğerlerine ne yapılır? Tercih eder, edilir. Ama nefeden kendine göre bir illet öne sürerse, müsbit de kendine göre bir şey, o zaman o farklı yani değerlendirilebilir. Yani eğer nefeden illetiyle beraber onu nefediyorsa, hakkında konuşuyorsa o zaman bakılır.